Kendinizi mutsuz hissettiğinizde aynı zamanda başarısız hissettiğinizde oluyor mu? Eğer cevabınız evetse bilin ki bu dünyada yalnız değilsiniz. Aynı şeyi hisseden milyonlarca insan var. Zira popüler kültür hayatın içerisinde insanların sadece mutlu olması gerektiğini söylüyor. Yani siz her zaman pozitif, enerjik, üretken insanlar olmalısınız. Hiçbir zaman mutsuz görünmemelisiniz. Bunu yaparken de reklamları ve sosyal medyayı kullanıyor. İnsanlar da reklamlardaki ve sosyal medyadaki insanlar gibi olmak için çaba sarf ediyorlar. Mutsuz oldukları zaman da kendilerini kötü hissediyorlar. Ama mutluluk nasıl hayattaki duraklardan bir tanesi ise mutsuzluk da benzer duraklardan bir tanesi. Hayatı yaşarken siz mutlu olabildiğiniz kadar mutsuz olma ihtimaline de sahipsiniz. Çünkü yaşamış olduğunuz hayatın içerisinde sağlık problemleri, ekonomik problemler, ilişki problemleri yaşıyorsunuz. Yani bir insanın mutsuz olması aslında onun sadece insan olmasının gereğidir. İnsanlar bu hayatı yaşarken bu hayatın içerisinde mutsuzluktan çok daha fazla şey öğrenirler. Mutsuzluk insanların duygusal zekasını geliştirirken farkındalığını artırır. Aynı zamanda empati yapabilme becerisini yükseltir. Aslında mutluluk sürekli hale geldiğinde insanların zaman içerisinde mutluluktan sıkıldığını, bunaldığını ve kendilerini kötü hissettiğini görüyoruz. Yani bir açıdan ikisi beraber bir arada olduğunda hayat anlam kazanıyor. Yani siz ışığı anlamak istiyorsanız karanlığı bilmek zorundasınız. Bu konuda güneşin gölgesi olmadan hayatın içerisinde var olamayacağını unutmamanız gerekiyor. Mutsuzluk hakkında son bir cümle söyleyelim, bitirelim. Mutsuzluk ise bir insanın en dürüst halinin kendisini göstermesine sebep olabilecek yapının ismidir.